Coin hikayelerinden herkese merhaba. Ben Dilşan Eken Fırat. Bu hafta Coin hikayelerinde konumuz Chiliz Coin. Kripto para birimleri arasında öne çıkan coinlerden bir tanesi Chiliz. Peki bu altcoin hakkında neler biliyoruz? Gelin hep birlikte coin hikayelerinde bu hafta Chiliz'i mercek altına alalım. Chiliz Coin, spor ve e-spor dünyasında yaygınlaşan bir kripto para birimidir. Bu altcoin on dört Şubat iki bin on sekizde Alexandre Dreyfus ve arkadaşları tarafından piyasaya sürüldü. Chiliz'in kısa kodu C H Z'dir. Bu coin, Socios nokta com platformunun hizmet token'ı olarak kullanılmakta. Chiliz'in altyapısı Ethereum ağı üzerinde oluşturulan bir E R C yirmi token'ıdır. Bu coin, spor ve eğlence kuruluşlarına, izleyicileriyle etkileşim kurmalarına ve onlardan para kazanmalarına yardımcı olmak için blockchain tabanlı araçlar sunar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın.